Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizinle yeni bir oyunla bir aradayız.
Evet. Ya arkadaşlar.
Kurbağa oyunu. Çok tatlı kurbağalar.
Arkadaşlar bu çok tatlı. Beğeni atın buna.
Bakayım bir. <laughs> Minik bir tavşan yavrusu.
Beğeni atın.
Çok tatlı bu.
Evet. Beğeni atarsınız, kalp de atarsınız.
O küçük tavşana beğeni atın, kalp atın arkadaşlar.
İzlerseniz.
Tatlı mı bir de yorum yazın.
Evet. Evet.
Abone olun arkadaşlar.
Abone olun.
<laughs> Oyunumuza başlayalım mı?
<laughs>
Yoksa sohbet mi edelim biraz?
Oyunumuza başlayalım.
Tamam. Bu oyunun nasıl oynandığını sen anlat bize FatmaBetül Hanım.
Şimdi kurbağalar düşünce kazanmıyorsun. Resmini böyle göstereyim.
Oyunun oynan, oynanışı var herhalde bak burada. Ay <laughs> düşürdüm kız.
<laughs>
Oynanışı var, özellikleri.
Hı hı.
Burada kurbağaları dengede tutmaya çalışacağız.
Evet, dengede tutmaya çalışacağım.
Evet, şurada bir...
Aa, burada da gerçek kurbağa var.
Evet, gerçek kurbağa.
<laughs>
<laughs> Bizim kurbağalarımız biraz daha tatlış tatlış değil mi bak?
Evet.
Görüyor musun?
Evet, bunlar güzel.
Hadi ilk kim başlıyor?
Ben!
Tamam, zarı atmaya başla o zaman.
Zarnarna.
Bu nerede? Bu ge- geziyor burada. Ha? Bebeğin memesi.
<laughs> İki yap.
Hadi bakalım. İki tane kurbağayı dengeye tutmaya çalışıyoruz.
Ben dengede tuttum. Al.
Şimdi ben zar atacağım. Aa, ben boş geçiyorum.
<laughs>
<laughs> Yıldız çıkınca boş. Hiç kurbağa olmuyor.
Evet. İki yine.
İki mi geldi yine?
Evet.
Hadi bakalım. Aa!
Neyse bir şey olmaz. Hepsi düşmedi yine de. Ay, elimden kaldı.
İşte o yüzden dengeyi kurman gerekiyor. Kızım bu oyunun özelliği o. Hiç kurbağa düşürmeden dengede, yani dengeyi sağlama oyunu o.
Ben dengede tuttum bak.
Hı. Tamam, bir daha yapma, tamam mı? Ver bana zarı, zarı.
İnşallah. <laughs>
Kurbağalar asla dengede durmuyor.
Evet.
Bana bir kurbağa geldi.
Bir.
Ben hemen bir kurbağayı ortaya koyup garantiye alıyorum işimi.
<laughs>
<laughs> Çünkü biraz korktum. Oo, üç kurbağa. Dikkatli yerleştirirsen.
Anne yatağı. Burası mı yatağı?
Nasıl yani?
Burası yatıyorum.
Bilmiyorum, koyunca göreceksin. Öyle güzel yerleştir ki sakın kurbağayı düşürme aşağıya. Bak, bir tane yerleştirdiysen karşı tarafına bir tane daha yerleştirmen gerekiyor. Heh. O zaman dengeyi sağlarsın. Yoksa az önceki gibi dengeyi kaybedersin.
Evet.
Şimdi ben zar atıyorum. Hazır mıyız? Üç kurbağa. Eyvah! Üç tane kurbağayı birden. İnşallah düşürmem.
İnşallah. <laughs> Aa, benim yanıma koydum.
Evet, ucuz atlattık. Az zarı. Aa!
İnanmıyorum ya.
İnanmıyorum ya.
Sakar mıyım ben acaba? Ben sakar mıyım? Tamam, baştan başlıyoruz.
Sakarsın herhalde. Evet, baştan başlıyorum.
Hadi at zar, zarı at.
Yıldız geldi.
<laughs> Hadi sen de başlayalım.
Üç.
Zaten onu da ilkinde düşürmüştün ya, o yüzden oyun biraz geçersiz gibiydi. Değil mi FatmaBetül?
Evet.
Hmm, bu sefer işini garantiye mi aldın?
Anne sen iki kurbağa gelince buralara koy, tamam mı?
<laughs> Tamam, dengeye göre.
Çiçek olsun.
Dengeye göre koyacağım. Kaç kurbağa geldi? Aa!
<laughs>
Ben yine, bana yine pas geldi.
Anne pas ne ya?
Hadi.
İki kurbağa gelsin. Ya!
Yıldız.
<laughs> Ya!
İki kurbağa geldi bana.
İki bak buraya koy.
Ama bu denge de olmayabilir. Oraya koyma şartım yok ki. Denge neredeyse oraya.
Ya.
Bırak FatmaBetül. FatmaBetül dengeyi bozma. Hadi at zarını at.
Bir.
Bir kurbağa.
Çiçek oldu bayağı. Ay bu yanlış.
İki kurbağa.
<laughs> İki kurbağa nasıl gelir?
Hadi.
Yıldız.
<laughs> Pas. İki kurbağa.
İki. Ama anne sadece böyle attın değil mi?
İki kurbağa. Evet.
Hile yaptın ama yine de koyabilirsin.
Hayır, düz, düz attım. Hile yapmadım anneciğim.
Bak bak yok.
İki kurbağa.
<laughs>
Hadi bakalım. Hadi bakalım iki kurbağa.
Evet. İki kurbağa gelmiş.
Ama yavaş, çok yavaş olmalısın anneciğim. Bak artık oyun biraz riske girmeye başladı.
Evet.
Çok yavaş olmalısın. Şimdi karşı tarafa koyarsan evet.
Buyurun.
Evet. Hı. Şu an çok riskli. İnşallah ben inşallah ben hiç kurbağa atmam.
Evet.
Pas gelir bana inşallah. Ay, iki kurbağa.
İki.
<laughs> Çok riskli ya.
Anne o da ayağım diyecekti değil mi?
Evet. Hı. FatmaBetül. Hadi hemen at.
Tamam.
Dikkat et de benim gibi devirme.
Üç.
Hadi bakalım. Karşı tarafa koyarsan dengede olur.
Buraya koyayım mı?
Bilmiyorum. Bir bak bakalım. <laughs> Yavaş.
<laughs> Kaydı elimden.
Şu tarafa koyarsan biraz daha.
Buraya.
Bir koy bakalım. Aa, çok riskli.
Evet.
Evet. Hı, biraz neyse.
Hı, daha iyi. Evet.
Bir kurbağa. <laughs>
<laughs>
Evet. Biraz düzeldik. Hadi hemen zar at annem.
Evet. <laughs>
<laughs> Hadi hadi hızlı ol.
Anne dilini çıkarıyor değil mi?
Ne yapıyor?
Dilini çıkarıyor kurbağa.
Kurbağa mı? Evet.
Evet.
Kurbağalar dilleriyle avlanıyorlar biliyorsun değil mi? Sinekleri falan yapıştırıyorlar dillerine.
Evet. Bak nasıl.
Evet. <laughs> Biz öyle bir çizgi film izlemiştik ya.
<laughs> Evet.
İki kurbağa. İki kurbağacık gel bakalım.
<laughs> Anne bir tane düşmüş.
İki kurbağacık. İki kurbağacık. Az kaldı.
Tamam.
Kim devirecek acaba? <laughs> Hayır, sen zar atmadın ki.
Anne em o düştü ama.
Ha düştü. Düşeni mi yerleştirmiştin?
Evet.
Pardon. Ha sıra, sıra sende, al zar, zarını. Üç kurbağa.
<laughs>
İnanmıyorum. Yavaş.
Yavaş olalım. Buraya koysam daha iyiydi değil mi?
Evet.
Ama gitti.
Yavaş. Bence bu taraf bu taraf daha iyi.
Nere?
Şu taraf.
Burada.
Hı hı.
Burada.
Hı hı. Ver zarı ver.
<laughs>
Hemen kurtarmalıyım bu durumu. İki kurbağa. <laughs> Hemen bu tarafa koyayım ki. Hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım. <laughs> İki mi geldi?
Evet. Bakın arkadaşlar.
Evet.
Hemen kurtarmam gerek.
Yavaş yavaş. Artık çok kurbağa var ve ağırlık arttı.
Evet arkadaşlar, değil mi?
Hı. Şimdi sıra bende. İnşallah hiç kurbağa gelmez bana. Uf ya. Üç tane kurbağa geldi. Üç tane.
Ama iki tane daha mı olur, bir mi? Hangisi?
Bence az olması daha iyi. Çünkü artık sonlara geldik.
Bir mi?
Bir daha iyi, evet.
Bir mi? He, iki.
Aa, çok kötü bir şey yaptım FatmaBetül. Çok dikkatli olman lazım.
Evet.
Üç kurbağa gel. İnanmıyorum. Üç kurbağa geldi.
Anne zaten ben kurtarırım ki.
Aferin ya. Sen bu işi öğrendin, denge oyununu. Hı. Şimdi sonra ben atıyorum. Az bir kurbağamız kaldı. Uf. <laughs> Üç kurbağa.
Hep üç geliyor değil mi?
Evet ya, hep bana üç üç geliyor ya. Olmaz ki. Oo, çok kötü durumdayım. Çok kötü durumdayım. Çok kötü durumdayım. Neyse biraz toparladık. Hadi bakalım.
Ama yine de hala eğiliyor değil mi?
Hı hı.
İki kurbağa. <laughs> Hiçbir kurbağa gelmiyor, farkında mısın? Ya üç ya iki.
<laughs> Neyse kurtardım.
Şu an tam dengeye getirdin ağacı. Evet, sen süpersin FatmaBetül. Ver bakayım zarı bana.
Ya çok güzel oldu. Bir sürü oldu.
İki kurbağa. Ay, ben inşallah dengeyi bozmadan. <gasps> Çok kötü durumda bıraktım. Sen hemen düzeltmelisin. <gasps> Üç kurbağa. <laughs> Bu sefer yandın bence FatmaBetül.
Yanmam ki.
İnşallah, hadi bakalım.
Bir sürü koyacağım. Kesin düşecek.
Hayır, düşürmedin.
Hadi bakayım.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Son el bu, son tur. Ver.
Verdim.
Sonuncuyum ben.
Sen sonuncu.
Pas geldi bana. Hadi. Çabuk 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 çabuk. Hemen yerleştir. Ve oyunumuz bitti. Kapımız da çalıyor. Hadi veda edelim arkadaşlara. Hoşça kalın.
Aa, ama bunu olmayacak.
Oyunumuzu bitirdik. Onlar fazlalık. Hadi hoşça kalın.
Evet onlar.